<laughs> Ne yapıyorsun sen öyle? Tuvana. Ne yap?
Oyunumuzu oynuyorum.
Kaç tane oyun hamurum var?
Bir
<gasps> İçeridekiler nerede?
sürü var.
İçerideki oyun hamurların nerede?
Aa, onlar da var.
Onları nasıl unutursun? Arkadaşlar Tuvana, bu arada merhaba arkadaşlar. Tuvana şimdi oyun hamuru oynayacakmış. Buraya dağıttı böyle. Şekilleri var, harfleri var, merdaneleri var. Böyle sıkınca içinden çıkan. Tabii Tuvana içinde gördüğünüz gibi unutmuş her zamanki gibi. Tuvana'nın odası bu arada arkadaşlar. Zaten daha önceki videolarda muhakkak görmüşsünüzdür ama ben şöyle yine bir göstereyim size.
Ben şimdi bakın.
Ne buldun? Oyun hamuru mu buldun? Al. <laughs> Devrildi bütün oyun hamurların. Kaldır kaldır. Ne şekil yapacaksın bize?
Şimdi önce babamın
Bu da oyun hamuru için arkadaşlar. Tuvana buna koyuyor bütün eşyalarını. Bir şey söyleyebilir miyim?
önce
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Şunla bir kere nasıl yapıldığını bize göstermen gerekiyor.
tamam.
Hadi otur bakalım, başla.
Bakın. Başlayalım.
Başla.
Aa, bakın.
Merdanelerini de koyabilirsin.
Aa.
Onlar kurumuş, sorun değil. Onları sonra toplarız biz seninle, olur mu?
Evet.
Harika fikir.
Bir tane fındık gördüm.
Tamam.
Ama bu.
O yenmez şu anda. Kirlenmiş çünkü.
Evet.
Evet.
Şunu bir çöpe atıp geliyorum ben.
Tamam, aferin sana. Hadi.
Burada bir sürü sıkıntılarım var. Tabii ki de bu süsü tam karşısına buraya.
İyi peki, sen bilirsin. Hadi yapıştır da artık oyun hamuruna geçelim.
Bunu böyle yaparsın. Kapıya da yapıştırdım.
Evet, onu göstermiştin zaten. Heh.
Kedi bak.
Evet, harika. Oy. Arkadaşlar bunları da yapıştırdı Tuvana, rahat etti. Şimdi oyun hamurlarını çıkarmaya başladı. Aa, dişlerimize çok büyük zarar verir. Böyle bir şey asla yapmamalıyız.
Arkadaşlar siz açın.
Ben yardımcı olabilirim.
Alın. Ay.
<laughs> Bence onları üst üste dizmemelisin.
Böyle. Slime'lar çok kuruyabilir. Çünkü oyun hamurlar da çok. Aa, ama anne burası kurumuş.
Bir şey olmaz anneciğim, sorun yok. Hadi şunun nasıl olduğunu bize göstermeni istiyorum.
Ona ne yapıyorsun? Buna koyacaktım. <laughs> Unuttun mu? O çok ama. O çok. Yarısını çıkar onun. Sıkmakta zorluk çekersin.
Yok ya.
İyi hadi bakalım görelim nasıl sıkacaksın. Vay, sık sık sık. Hadi bakalım görelim. Tuvana yaptı arkadaşlar. Vallahi da yaptı. Aferin sana. Bravo. Hadi bir tane yuvarlak kafa yap bir maviden. Onları saç olarak yapacağız. Saçları buraya koy. Saç, yok bastırma. Öyle bastırma. Getir onları. Şimdi bir tane yuvarlak kafa yap. Tuvana şimdi mavi bir yuvarlak yapacak. Kafa yapacağız. Böyle böyle yap bakalım. Hı, elinde böyle böyle. Aferin. Harika. Çok sıkma, yuvarlağı bozulur. Böyle yuvarlak yuvarlak. Aferin.
Oldu işte.
Biraz daha büyük yapabilirsin. Biraz daha alabilirsin. Evet. Oy, çok yaşa.
Arkadaşlar şimdi ben bir bebek yapacağım.
Hı. Bence oldu o. Onu koyabilirsin. Şimdi onun gövdesini yapalım. Oo, bayağı da yapmıştım ama.
Gövdesini yeşil yapalım bence.
Gövdesi yeşil mi olsun?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Harika olacak gibi geliyor bence.
Evet. Bakın kafama
Kim aldı onu sana? Merve teyze.
Merve teyzem.
Evet.
Bakın. Onu da Merve teyzem aldı.
Evet.
O stikerleri de biz aldık.
Evet anneciğim. Hadi bakalım gövdesi nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bu bebek nasıl olacak?
Gövdesi mi? Bence.
Evet, hadi bakalım. Yap yap yap. Aferin. Bastır, koy masaya.
Arkadaşlar ben şu anda vücudunu yapıyorum.
Tamam.
Aa olmuş. Şimdi kol. Şimdi bunu alalım.
Ha, etek kısmını mı keseceksin?
Evet.
Aferin sana. Harika bir bebek olacak o Tuvana ya.
Bence kız yapıyoruz.
Kız mı yapacaksın? Tamam. Şimdi çıkar o fazlalığı. Harikasın ya vallahi.
Bunu yerine koyalım.
Bunlar da saçları değil mi Tuvanacığım?
Evet, bunlar da pembe pembe saçları.
Ay arkadaşlar bakın güzel oluyor bence. Harika görünüyor. Saçlarının şimdi ayakları eteği ne renk olsun Tuvana?
Bence eteği mor olsun.
Eteği mor mu olsun, turuncu mu?
Mor.
Mor. Tamam, moru hemen hazırlayalım.
Balonun da mor zaten. İçeridekiler de mor.
Evet.
Ama süslemeler biz aldık içerideki süslemeleri. Arkadaşlar şu an ay fırladı.
<laughs> Şimdi mordan Tuvana bebeğine etek yapacakmış. Bakalım nasıl yapacak. Hadi yap bakalım. Etek onun olmaz.
Etek.
Etek merdaneyle düzeltmen lazım. Merdaneni alsana.
Aa.
Evet, harikasın.
Şimdi sonunda eteği kestim.
Evet. Bravo sana. Biraz çevir şimdi. Şimdi öbür türlü çevir. Heh, aynen. Bravo sana. Harikasın. Harika bir etek olacak gibi. Harika bir etek olacak.
Evet. Şu anda ben etek.
Şimdi onun kesme işlemlerini yapıp bence. Bak şurasını kesebilirsin. Ben sana yardımcı olayım.
Nesini?
Bak şimdi. Şurayı kesersen şöyle. Bak burayı oturtturabilirsin artık. Olmuş gibi bence.
Olmuş. Şöyle kesersek.
Şöyle kazı onu. Hı. Tamam. Yani senin yaşındaki bir çocuk için bence olağanüstü bir etek oldu.
Şimdi bir D harfi var.
Aferin. Hayır, bence şimdi bunun bacaklarını ve kollarını yapmalısın. Bacakları ve kolları bence turuncu olmalı. Ne dersin?
Ay.
Şimdi Tuvana kollar ve bacaklar yapıyor.
Ay.
Bence Tuvanacığım o oldu artık. Onu koyabilirsin bacak olarak. Bir koy bakalım.
Ay.
Şöyle. Aferin. Şimdi bir tane daha bacak yapman gerekiyor. Ama o bacak çok büyük olmuş. Onu bence şuradan kesmelisin. Allah, bacak da çıktı yerinden.
Ay.
Tamam, o bacağı yerine tak istersen.
Ben şu anda
Bak ben sana bir tane kol yaptım bile.
kol gibi bacak.
Evet, diğer bacağı da al sen yap. Ben de sana kolda yardımcı olayım. Olur mu?
Sonra saçları takarız. Saçları takmak çok eğlenceli.
Arkadaşlar ama ben yatak odasının önüne bir pembe su koydum benim suyumu.
Evet.
Pembe suyu nereden almıştık anne?
Hatırlamıyorum anneciğim.
Evet. AVM'den biz ken almıştık.
Evet.
Şimdi Baby Layla çok pahalı. O yüzden alamayız.
Evet, <laughs> Bebelay çok pahalı.
Baby Ali, Baby
Live çok pahalı.
Ali çok pahalı.
Evet, çok gereksiz bir pahalılıkta. O yüzden onu almaya gerek yok diye düşünüyorum.
Evet. Aynı hamurlar hiç pahalı olmaz.
Evet, oyun hamurları gayet uygun fiyatta da bulabiliyoruz, alabiliyoruz.
Evet. Slime'lar da çok.
Evet, slime'ları da indirimleri bekliyoruz. İndirim zamanlarında alıyoruz ve harika oldu.
Anne burada bir şey vardı.
Senin hamurun vardı anneciğim, yardımcı oldum ben. Şimdi sen bunu biraz daha ovala, ondan sonra tak ayağını.
Tamam.
Hadi Tuvana, bence o da oldu. Hadi takmalısın. Tak o bacağı da. Önce tak bacağı, bir bakalım boyu eşit mi? Bacağını tak buraya. Bakalım uzun gelirse kesmen gerekir. Şöyle yapalım. Bence uzun geldi. Şuradan kesmen gerekiyor. Şu bölgeden. Evet. Kes biraz daha. Biraz daha kes. Al bakalım. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi saçlarını takmalı. Hadi ben de geleyim yanına.
Saçlarımı
Saçları takıyoruz arkadaşlar.
Aa, sanki bir anneye benzedi.
Evet arkadaşlar, Tuvana saçları taktı. Bir tane daha şuraya takmak gerekiyor. Tuvana şunu düzelt sadece. O aşağısını düzelt. Evet, şimdi buna göz takmalıyız.
Evet.
Bakar mısınız? Çok komik oldu ya. <laughs> Ama Tuvana 3 yaşında anca bu kadar oluyor. Şimdi biz buna göz getirelim Tuvana. Nerede bizim etkinlik poşetlerimiz? Ha?
Bundan böyle göz yapabiliriz.
Oyun hamurundan mı göz yapalım? Wow, bu harika bir fikirmiş. Onlar çok büyük gözler oldu ama. Evet Tuvana, gözünü yaptın mı? Hadi tak onları yaptıklarına. Hadi tak.
Bu son göz.
Evet. Dur ben yardımcı olayım sana. Tamam.
<laughs> Ben burnumu takayım.
Şu gözü de takalım. Burnunu tak.
Asistik
Aa, ağzı eksik, doğru söylüyorsun. Bu mavi ağzı olursa göremeyiz ağzını.
mavi aldım.
Bence ağzı pembe olsun. Şunlardan yapabilirsin diye düşünüyorum. Al. Bunu böyle incelt. Bana yaptı. Şimdi onu tak Tuvanacığım, olmuş bence. Ağzında. Biraz uzun olmuş. Dur bakalım. Biraz uzun olmuş arkadaşlar. <laughs> Kocaman ağızlı oldu. <laughs>
Aa, tişört eksik.
Hayır, bu tişörtü yeşil ya. Bakar mısınız ya? Çok güzel oldu bence.
Şimdi bir
Aferin Tuvana sana. Benim de yardımım da olsa harika yaptım bence. Tebrik ederim seni. Hadi bir bay bay yap arkadaşlara.
bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı beğenmeyi unutmayın.